Merhabalar herkese. Corona günlerinde ekonomi konuşmaya devam ediyoruz. Dün Cumhurbaşkanı Erdoğan bir paket açıkladı, bir destek paketi açıkladı. Bildiğiniz üzere virüsten dolayı insanlar artık evlerinden dahi çıkamıyorlar. İşletmeler birer birer kapanmaya başladı. En son dün perakende zincirindeki Mavi gibi, Beymen gibi markaların mağazalarını kapattıklarını gördük. Dolayısıyla talep ve arz tarafında iki tarafta da sıkıntı var. Onun için dünkü yayınımızda söylemiştik kamunun bir şekilde devreye girmesi gerektiğini. Zaten bütün dünyada da devreye girdiğini görüyoruz. Burada kaynak var mı yok mu bu soru şu anda eskisine göre önemini yitirmiş durumda. Çünkü iki temel senaryo var, iki ana senaryo var bana göre. Bu senaryolardan bir tanesinde bu virüs 2 ay sonra bitecek ve dolayısıyla bu 2 ayı bir şekilde geçirmemiz lazım. Zaten paketteki önlemlere baktığımızda da kısa süreli önlemler. Diğer senaryo 2 aydan daha uzun sürmesi, 2-3 aydan daha uzun sürmesi. O zaman şu anda konuştuğumuz şeylerin tamamı zaten boşa çıkmış olacak. Başka şeyler konuşuyor olacağız. Çünkü her şey çok hızlı gelişiyor, şartlar çok hızlı gelişiyor. Ve dün hem Trump'ın hem Macron'un açıklamaları var. Bir savaş döneminde ülke yönetir gibi yönetiyoruz. Bir savaştaki ülkenin başkanı gibi hissediyorum kendimi diyor. Bu doğru çünkü biz mesela büyüklerimizden 1980-80 darbesi, sokağa çıkamazdık. Çok enteresan şeyler olmuştu. Hikayelerini dinledik. Biz de bu iş biraz daha böyle devam ederse çocuklarımıza 2020 koronavirüsünden dolayı çok büyük olaylar olmuştu anlatabiliriz korkarım ki. Umarım buraya gitmez olaylar. Dolayısıyla şimdi biz bütün ekonomik analizimizi şu anda bu virüsün geçici olacağı varsayımı üzerinden yapıyoruz. Devlet de herhalde öyle yapmış. 100 milyarın üzerinde bir kaynak ayrılıyor. 19-20 maddelik bir liste açıkladı Cumhurbaşkanı. Dün yayında konuştuğumuz gibi bu maddelerin içinde önemli derecede KOBİ'lere destek amaçlı yapılan yardımlar var. Sigorta primlerinin ertelenmesi, vergi ödemelerinin ertelenmesi, belli sektörlerde KDV indirimlerinin gelmesi. Bunlar olumlu ve zaten dediğim gibi olması gereken adımlardı. Bunun yanında çalışanlara yine fayda sağlayacak bazı önlemler var. Orada iki tane önemsediğim önlem var. Onlardan da size bahsetmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi kısa çalışma ödeneği. Kısa çalışma ödeneğinde faaliyeti bir süreliğine durdurulan firmaların çalışanlarına yapılan ödemelerden bahsediyoruz. Bu İşkur tarafından işsizlik fonu üzerinden yapılacak ödeme. Bu çok önemli. Çünkü insanlar bir süreliğine işlerini kaybetmiş durumdalar. İkinci önemsediğim konulardan bir tanesi de yine 2 aylık telafi çalışma süresinin 4 aya çıkarılması. Bu da işverenin çalışanı çalışamadığı dönemden sonra, yani ücretli izne çıktıktan sonra 2 ay ya da 4 ay çalışamadığı dönemin telafisini gerçekleştirmesi için işverene verilen bir hak. Bunun da biraz daha bu dönemi mutedil geçirmemiz açısından önemli olduğunu düşünüyorum. Açıkçası benim pakette beklediğim önemli değişik önlemlerden bir tanesi de şuydu. Özellikle işini kaybetmiş, işsiz durumda olan, şu anda bu virüsten dolayı işsiz duruma gelmiş vatandaşlarımızın kredi ya da kredi kartı borçlarına ilişkin bir en azından 2-3 aylık öteleme yapılmasının doğru olacağını düşünüyordum. Bu yapılmamış. Bunun yanında açıkçası yapılmadığı, yapılmayacağı anlamına gelmiyor. Çünkü bunlar bir paket oldu ve bitti gibi düşünülmemesi gereken şeyler. Çünkü biliyorsunuz hem Avrupa'da hem Amerika'da paketler ardı ardına açıklanıyor. Dolayısıyla ülkemizde de ben bunu ilk paket olarak görüyorum. İhtiyaçlara göre artırılabilir ya da konsepti değiştirilebilir. Bunun yanında emeklilere yapılan bazı yardımlar, önlemler var. İşte en düşük emekli maaşının 1500 liraya çekilmesi gibi, işte emeklilerin kamu bankalarında evlerinden maaşlarını alma gibi imkanların sağlanmış olması gibi önlemler var. Bunlar önemli. Cumhurbaşkanı Erdoğan özellikle bütün vatandaşları, ki daha çok da yaşlı vatandaşlarımızın evden çıkmaması için tekrar tekrar uyarılarda bulundu. Bu zaten çok önemli bir şey. Yani ekonomik kısmının dışında çok önemli bir şey. Bunun yanında KGF hazine desteğinin 25 milyardan 50 milyara çıkarıldığını yine paketten görüyoruz. KGF'ye ilişkin bir beklenti vardı. Virüsten önce de vardı. Bu konuşuluyordu. 50 milyara çıkarılması demek 200-250 milyar arası yeni bir kaynağın krediler vasıtasıyla ekonomiye kazandırılması demek. Bu çok önemli. Umarım bu süreçler hızlı bir şekilde ilerletilir ve ekonomide buna ihtiyacı olan şirketlere bir can suyu olur. Açıkçası krizden önce bu KGF meselesi biraz ilk çıktığında eleştirildi. Eleştirilme nedeni şuydu. Hem bunu konuşup buradan da prensip olarak düşüncemi aktarmak istiyorum. Kriz öncesi biliyorsunuz işte yeni ekonomi programı 2020 yılında %5'lik bir büyüme öngörülüyordu Türkiye için. Bunun yanında %8-8,5 bir yıl sonu enflasyon beklentimiz vardı. Bunları sağlarken de bir miktar banka kredilerine açıkçası yüklenecek gibi gözüküyordu. Görüntü buydu. Burada eleştiri noktası şu olmuştu. Ben de aynı şeyi farklı platformlarda söyledim. Türkiye dış ticaret açığı veren bir ülke, özellikle büyüme yaşadığı zamanlarda. Dolayısıyla %5 büyüme bir dış ticaret açığı yaratacaktır. Çünkü banka kredileri vasıtasıyla siz Tüketimi arttırdığınızda tüketimin de ithalata neden olacağı açık olduğu için burada bir dış ticaret açığı ve dış ticaret açığının bizim kurumuz üzerinde baskı yaratması, bunun da hem kuru yukarı itmesi hem de enflasyonu yukarı itmesinden kaynaklı olarak bizim yaşadığımız süreçleri tekrar tekrar yaşamaya doğru bizi götürebileceğine ilişkin eleştiriler vardı. Bu doğru. Ama şu anda çok farklı bir durumdayız. Şu anda bütün parametreler değişti. Kur bizim tarafımızdan belirlenmiyor. Dış ticaretimiz zaten neredeyse durmuş durumda. Yurt içi tüketim durduğu için ithalatta bir azalma olması doğal. Onun için bu kredi teşviğinin kriz öncesi döneme ilişkin yaratacağı komplikasyonları yaratmayacağını düşünüyorum. Kur niye bizim kontrolümüzde değil? Çünkü dünyada enteresan bir şekilde bir dolara doğru kayış var. Paketle ilgili açıkçası söyleyeceklerim bu kadar. Biraz daha hem dünya ekonomisinin hem Türkiye ekonomisinin genel durumuna geçelim bu vesileyle. Dolar endeksi diye bir endeks var bildiğiniz üzere. Bu yaklaşık 100 civarında şu anda. Ne demek? Doların 6 tane önemli para birimi karşısındaki değerini gösteriyor. İşte bu paralar Japon yeni, Euro, İsviçre frangı, İsveç kronası gibi ticaret ağırlıklarına göre doların bu paraların üzerindeki değer değişikliğini gösteriyor. İşte %50'nin üzerinde zaten Euro'nun payı var bu endeksin içinde. Bu çok yükselmiş durumda. Yani çok yükselmiş, kriz öncesi duruma göre oldukça yükselmiş durumda. Zaten bizde de yansımalarını görüyoruz. Dolar TL 6.50'ye kadar çıktı. Bu içten değil dıştan kaynaklanan durumdan dolayı onu söylemekte fayda var. Neden? Çünkü müthiş bir panik havası var. Ve açıkçası dünya para piyasasında önemli miktarda para fonlar üzerinden dönüyor. Emeklilik fonları olsun, hedge fundları olsun, mutual funds'lar olsun. Dolayısıyla burada bir panikten dolayı bir likite dönme, likitte de dolara dönme gibi bir arzu var. Bu da dolar olan talebi arttırdığı için dolar fiyatlarını arttırıyor. Doların artmasındaki sebep bu. Altının düşmesindeki sebep de bu. Fonlar ellerindeki altınları bozup nakite dönüp, çünkü kısa vadeli ödemeler gibi bazı yükümlülüklerin yerine getirilmesi gerekiyor. Zaten büyük merkez bankalarının, işte Fed'in, ECB'nin, BOJ'un aldığı önlemlerde de bu paniğin azaltılmasını hep görüyoruz. Nedir? İşte kısa vadeli finansal kurumların fonlama ihtiyaçlarını biz giderelim, likiditeyi biz sağlayalım ki bu panik havası yaratılmasın. İşte dünkü yayında da bahsetmiştim. Fed'in çok önemli hamleleri olmuştu. Dün yine yeni bir hamle geldi. ECB'den, yani Avrupa Merkez Bankası'ndan varlık alımı, tahvil alımı, yani bütün ülkelerin tahvil alımını yapabiliriz. Yeter ki biraz canlılık olsun, bir panik havası olmasın gibi bir yaklaşım söz konusu. Yeni bir paket orada da açıklandı. Dolayısıyla dünyadaki finansal piyasalardaki fiyat hareketlerini de buna göre değerlendirmek lazım. Diğer taraftan baktığımızda petrol fiyatları inanılmaz bir şekilde 25 doların altına düştü. Orada Brent ve WTI diye iki ayrı petrol türü sürekli görüyorsunuzdur. Bunların sebebi ikisinin çıktığı yerin farklı olması. Biri denize daha yakın bir yerde çıkıyor, diğeri karaya daha yakın bir yerde çıkıyor, öyle söyleyelim. Ve taşıma maliyetlerinden, çıkarma maliyetlerinden kaynaklı olarak da aralarında 3-4 dolar fark var. Ama ikisinin de dün 25 doların altına geldiğini gördük. Bu ne demek? Bu kartların yeniden dağıtılması ya da dünya ekonomisinin yeniden şekillenmesi demek. Bizi çok tabii ki etkiliyor. Biz de yine akaryakıt fiyatlarına bugünden itibaren gelecek bir indirim söz konusu. Sadece akaryakıt fiyatlarında değil, enerji bizim çok önemli bir girdi maliyetimiz. Eğer bu kriz bittikten sonra enerji maliyetleri burada kalırsa biz bunun çok ciddi avantajını yaşayacağız. Çünkü dış ticaret açığımızın önemli bir kısmı enerjiden geliyor. Yani enerjiyi çıktığımız zaman büyüdüğümüz yıllarda bile ithalatla ihracatımızın birbirine neredeyse eşit olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bunun olumlu yansımaları olabilir. Ama dediğim gibi şu anda olumlu şeylerden konuşulacak zaman değil. Bunu ancak virüs kısıtlı süre bizde kalıp 2-3 ay sonra ortadan kaybolduğu varsayım altında söylüyorum. Bunun dışında baktığımızda yine dediğim gibi ekonomi çok ısınmış durumda. Borsada çok ciddi düşüşler var. 85 bine kadar düştü ki biliyorsunuz endeks 120 bin civarına kadar gelmişti virüs öncesinde. Bu da çok normal, panik satışları oluyor. Biliyorsunuz borsadaki fiyatlamalar, işte şirketlerin fiyatlamaları genelde algıyla giden şeyler. İnsanlar onlara o fiyatı vermek için mutabık oldukları için toplu halde o fiyata çıkıyor da o fiyattan aşağı geliyor. Şu anda böyle bir algı var ama algının düzelmesi durumunda tekrar tabii ki bu fiyatlarda da yukarı gidecektir. Zaten bizim borsamız çok değersiz bir durumdaydı. Şimdi iyice değersiz olmaya başladı ya da oldu diyebiliriz. Ama diğer dünya borsaları da yine aynı şekilde. Avrupa'da dün %5 civarı yine düşüş vardı. Sabah baktığımda yine Amerika vadelilerinde, Dow Jones'ta, S&P'de yine düşüşler vardı. Bu ne kadar önlem paketleri alınsa da açıkçası şu anda henüz dikiş tutmuyor. Ne zaman tutar bilmiyoruz. Bu çok büyük bir olay. Yani dün de söylediğim gibi İkinci Dünya Savaşı'ndan beri bu kadar küresel çapta böyle bir olay yaşamadık. Onun için şu anda yapılan analizler, yani ben şunu öngörüyorum, böyle olur, şuraya gider gibi analizlerin tamamı boş. Çünkü ülkelerin, vatandaşların, ekonomilerin, şirketlerin bu tarz bir karantina dünyasına nasıl tepki vereceklerini bilemiyoruz. Yani bu çok yerel bir şey de değil. Dolayısıyla hem dış ticareti etkileyen, hem üretimi etkileyen, hem tüketimi etkileyen çok büyük bir olay. Onun için şirket fiyatlamaları üzerinde de müthiş etkilerinin olmasını ben çok doğal karşılıyorum. Eğer bana sorarsanız bir yatırım tavsiyesi olarak ne düşünürsün diye, Açıkçası diğer fonlar ne yapıyorsa siz de onu yapabilirsiniz. Yani nakitte kalabilirsiniz. Böyle dönemlerde para kazanmak değil, elinizdeki parayı koruma gibi bir durum söz konusu olmalı. Bizim CDS'imiz 550 puana kadar yükseldi. Bu da %5,5 civarı bir rakam yapar. Faizler bütün dünyada düşüyor. Bizde 2 yıllık gösterge tahvilin faizi %11 civarında. Bu oldukça yüksek dünya faiz oranlarına baktığımızda. Bunun yüksek olmasının nedeni tahvil faizlerinin içinde CDS oranlarında olması. Dolayısıyla beklenen enflasyon artı CDS diye hesaplıyoruz tahvil faizlerini kabaca. Dolayısıyla eğer CDS'te bir düşme bekliyorsanız ki 5,5 bizim 2008 Ağustos'ta gördüğümüz rakamlar, tahvil yatırımı kazanç sağlayabilir. Çünkü %11'den geriye doğru geldiğinde faizler siz de oradan para kazanacaksınızdır. CDS'in ne demek olduğunu, tahvilden neden faizler düştükçe para kazanılabileceğini, bunların hepsini Twitter hesabımda anlattım. Tekrar burada teknik detaylarına girmek istemiyorum. Yatırım yapmak için tekrar söylüyorum, iki senaryo var. Eğer sizin senaryonuz bu virüs konusunun 2 aydan daha fazla devam edeceğini düşünüp bir felaket fiyatlaması yapıyorsanız o zaman başka bir şey yapmanız lazım. Diğer tarafta eğer 2 ay sonra bitecek diyorsanız ve bunun emareleri gelecek diyorsanız o zaman başka bir strateji yapmanız lazım. Bu tamamen sizin dünya görüşünüze bağlı. Bakın mesela dün ilk defa Wuhan'da Wuhan kaynaklı, yani Çin kaynaklı yeni bir vaka oluşmadı. Dolayısıyla bu olumlu bir emare. Eğer bu emarelerin devamı gelirse çok farklı bir fiyatlama söz konusu olabilir. Mesela altın için bunu söyleyecek olursak, eğer likiditeye ulaşım artık söz konusu oldu ve bu problem çözüldü, altınların bozulmasına gerek yok gibi bir algı söz konusu olursa ki yine biraz dünyada karışıklık var. Bu normalde altına yarayacak bir ortam. Aynı zamanda faizlerin düşük olması, FED faizlerinin düşük olması altına yarayacak bir ortam. Burada hep negatif korelasyon olduğu daha önce konuşulurdu. Dolayısıyla altının bundan sonra eğer bir miktar bu aşırı panik bittikten sonra tekrar yükselmesini bekleyebilirsiniz. Mesela 1500 dolarların altına gelen altın bu krizden önce 1700 dolarlar civarındaydı. Ons'tan bahsediyorum. İçeride bizim gram altın tarafında da ons altın düştüğü için bizim gram altında da düşme gözlemliyoruz. Bizim gram altının hesaplanma yöntemi ons altını dikkate alıyorsunuz. Diğer taraftan da doları dikkate alıyorsunuz. İkisinin etkisi sonucunda gram altın fiyatı hesaplanıyor. Biraz dolar yükseldiği için ama ons ciddi bir şekilde düştüğü için bizim gram altında da bir düşüş oluyor. Yani sözün kısası şudur. Paketle ilgili konuşacak olursak bunları olumlu karşılıyorum. Devamının geleceğini düşünüyorum. Dünyada panik havası devam ediyor. Yatırımlarınızı gerçekleştirirken de kendi senaryonuz neyse ona göre hareket edip özellikle aşırı risk almaktan kaçarsanız daha olumlu sonuçlar olacağını düşünüyorum. Tekrar görüşmek üzere.